Türkiye'deki ihracatçı şirketler için en önemli şey ihracat yapmak. Peki bu ihracatta ne yapıyorlar? Fuarlara gidiyorlar, yurt dışı ziyaretlerde bulunuyorlar, Türkiye içindeki fuarlara gidiyorlar ve müşterilerin onları bazı aracı kurumlar aracılığıyla bulmasını bekliyorlar. Ama arkadaşlar bu devir, bakın kar yağıyor, bitti. Artık bunu yapan şey Alibaba nokta com veya Alibaba nokta com gibi sitelerden veya Amazon'un B iki B platformlarından veya B iki C platformda olabilir ama bazı şirketler konteyner bazında toptan büyük satışlar yapmak istiyorlar. Bu anlamda yapmanız gereken şey e-mail marketing, ürünü D D P olarak o ülkeye sokup son tüketici gibi ihracat yaptığınız şirkete teslim etmek ve bunun gibi size on iki tane madde sayarım. Ama önemli olan şu, siz ekibinizi B iki B anlamında, ihracat ekibinizi B iki B anlamında yetiştirmeniz lazım ve E-ihracat Türkiye'nin on beş saatlik efsane B iki B eğitimini alıp ekibinize öğrettiğiniz zaman göreceksiniz ki diğer şirketler gibi ihracatınız iki üçe katlayacak. Yapmanız gereken tek şey doğru bir pazar yerinde pozisyon almak. Alibaba gibi, Alibaba doğru bir pazar yeri. Kendi web sitenizde B iki B anlamda kendinizi teşhir etmek, Amazon nokta com gibi yerlerde toptan anlamında kendinizi göstermek, doğru e-mail marketing yapmak ve bunun gibi bir sürü şey. Bunlar için E-ihracat Türkiye'nin bütün içeriklerini takip edin ve bize kafanızda bazı sorular varsa mutlaka yazın. Unutmayın, Instagram'da ve diğer E-ihracat Türkiye'nin kanallarında cevapları bizzat ben veriyorum. Kendinize iyi bakın, şirketinizi büyütün. Türkiye potansiyel bir yer. Şu anda dolar belli bir noktada ama bunun iki üç katına çok kısa zamanda geleceğini çok iyi biliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.